Eşler arası özel hayat kıymetli kardeşlerim, özel hayatta gizlilik esastır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hanımı ile mahrem alanda yaşadıklarını anlatan erkeği aziz kardeşlerim Allah katında insanların en kötülerinden biri olarak nitelemektedir. Eşin sırlarının ifşa edilmesi her şeyden evvel aziz kardeşlerim edebi ve hürmete aykırı olup günahtır. Aynı durum kadın için de söz konusudur. Aziz kardeşlerim, evlilikte iyisiyle kötüsüyle, acısıyla tatlısıyla birçok olay yaşanır, yaşanabilir. Günlük meseleler aile ve akrabalarla, komşu ve dostlarla paylaşılabilirken mahrem hayatın paylaşılmaması esastır. Ancak eşler arasında yaşanan bir soruna çözüm aramak için uzmana danışmak ya da fetva almak için bir din görevlisiyle konuşmak bu yasağın kapsamına girmez kıymetli kardeşlerim. Nitekim Peygamber Efendimiz'e ya da müminlerin anneleri olan peygamber eşlerine gelerek mahrem hayatlarına dair bilgi ve hüküm soran kadınlar olmuştur. Hatta Hazreti Ayşe annemiz peygamberimize gelerek soru soran Medineli kadınlar hakkında şöyle demiştir. Şu ensar kadınları ne iyi kadınlardır. Utanma duyguları onların dinlerini öğrenmelerine engel olmuyor diye ifade kullanmıştır. Aziz kardeşlerim, ailenin mahremiyetini korumak ve bununla ilgili ortaya konmuş olan İslami prensiplere riayet etmek, başta eşler olmak üzere öncelikle bütün aile bireylerine düşen bir sorumluluktur. Eş olmak Allahu Teala'nın ifadesiyle birbirine elbise, örtü olmayı gerektirir kıymetli kardeşlerim. Ayıpları, kusurları kapatmayı gerektirir. Elbise bizi nasıl sıcaktan, soğuktan, kem gözden, kem sözden korursa, eşler de birbirlerini bu türlü tehlikeden, hata ve günahlardan korurlar kıymetli kardeşlerim. Bireyin ve ailenin özel hayatı mahrem, yani saygın ve gizlidir. Kişiye ve aileye özel bazı hususların başkaları tarafından bilinmesi ve araştırılması dinen, hukuken ve ahlaken doğru değildir muhterem kardeşlerim. Evli bekar, kadın erkek her mümin özel hayatın ve aile mahremiyetini koruması konusunda büyük sorumluluk altındadırlar. Bu nedenle eşler ve çocuklar önce birbirlerinin ve ailelerinin sırlarını başkalarına söylememeli, aralarındaki ilişkileri ulu orta anlatmamalıdırlar.
Evlenen eşler aile yuvasını her türlü dış etkiden korumak zorundadır. Eşler birbirlerine güvenebilmeli ve birbirlerinden emin olmalıdırlar kıymetli kardeşlerim.